Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız ve finans analisti Sayın İslam Memiş'i yayınımıza davet edeceğiz. Tabii ki Bitcoin'i, altını, dövizi ve borsayı konuşacağız. Evet, İslam Bey hoş geldiniz.
Onur Bey günaydın, hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, nasılsınız? Keyfiniz yerinde inşallah.
Her şey yolunda çok şükür. Sizler nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.
Bizler de hayırlı Ramazanlar herkese. Valla hızlıca Bitcoin'le başlayalım isterseniz.
Evet, tamam.
Sabah saatlerinde yine bir rekor kırdı. Şu anda 73.248 dolar seviyesinde seyrediyor.
Evet.
Yani hem sizden bir genel değerlendirme tabii ki alacağım ama bir taraftan da insanların aklında şu soru oluşacak. Şimdi bu fiyat 2 günde, 3 günde bir artık ya yeni rekor tazeliyor ya belli bir seviyenin de üstünde kalmaya başladı. Herkesin aklında da şu soru var. Buradan Bitcoin alınır mı? Geç mi kaldım? Yoksa işte beklemeli miyim? Ne yapmalıyım?
Vallahi işin açıkçası şöyle Onur Bey. Şimdi bu yükselişler, tamam bu yıl 2024 yılında kripto paralarda genel itibariyle bir rally bekleniyordu. Pozitif beklenti devam ediyordu. Neden? Çünkü her şey normalleşirken kripto paralar çok baskı altında kalmıştı. Yani yol verilmemişti. Dolar endeksi, pariteler vesaire hepsi normalleşmişti. Bir kripto paralar geride kalmıştı. O üzerindeki baskı yavaş yavaş çıkıyor ki biraz daha piyasayı oyalasınlar. Şimdi bu kadar hızlı yükselişler de yılın daha ilk çeyreğinde 73 bin dolar seviyesinin üzeri de hiç kimse tarafından beklenmiyordu. Ha, yıllık bazda bekleniyordu. Bu cepte problem yok. Ama yılın daha ilk 3 ayında, hatta Mart ayı içerisinde bu kadar hızlı yükselişler şahsen ben de beklemiyordum. Hiç kimse de öngöremez zaten. Yani bu piyasanın öngörülmesi de bu ayrı bir mucize bu arada. Onu da belirtmek isterim. Yani öyle çok öngörülebilen bir piyasa olsaydı 68 bin dolar seviyesinden 15 bin dolar seviyesine gerilediği zaman neredeydi millet mesela? Milyoner olurdu değil mi eğer bilinseydi? Veya 15 binden 68 bine gittiği zaman milyoner olan insanlar, herkes milyoner olurdu. Ama maalesef yani böyle bir öngörü yok. Şimdi böyle bir piyasa var ve bu piyasayla alakalı yaklaşık 6 aydır yasal düzenlemelerle alakalı ulus devletlerin yapmış olduğu açıklamalar, yatırımcıların burada, bakın burada çok önemli oluyor, ısrarla zararına olmasına rağmen burada beklemeleri çok önemli bir etken.
Yani yatırımcıların varlığına sadık olması, zarar etseler bile burada varlıklarını korumaya alması, bu piyasadan çıkmaması, sistemi veya ulus devletleri ya çok ilginç ya, bu adamlar varlıklarının %80'ini kaybetti ama buna rağmen bu piyasadan vazgeçmiyorlar. Demek ki böyle bir piyasaya ihtiyaç var. Demek ki insanlar böyle bir piyasa istiyor, böyle bir para istiyor, böyle bir varlık istiyor diye ikna oldular. Aslında burada yaklaşık 2 yıl bir inatlaşma oldu. Yani nasıl bir inatlaşma oldu? Hükümet tarafı, yani dünyadaki ekonomi yönetimleri, sistem sürekli tehdit dilini kullanarak baskı yapmaya çalıştı. Sürekli tehdit dilini kullandı, gücünü kullandı. Ama diğer tarafta vatandaşlar veya yatırımcılar da dünya genelinde varlıklarının %80'ini kapattı ama vazgeçmedi. Yani vazgeçmeyen bir topluluk da var. Ve ciddi bir piyasa oluşumu oldu. Kongreler, işte reklam çalışmaları, PR çalışmaları, dünya genelinde büyük büyük konferanslar, bunlar önemli şeylerdi. Yani bu altyapısı, insanlar buluştu, kafa yordu, yatırım yaptı. Milyar dolarlık bir piyasa. Artık bu piyasada varlık sahiplerini geçti. Yani o coin sahiplerini, şirketlerini geçti. Bu tamamen dünyaya mal olmuş bir piyasa haline geldi. O kadar kabul gördüğünü söyleyebilirim. Dolayısıyla fiyat noktasında ben şu anda Bitcoin burada bel kemiği olduğu için oradan örnek vermek isterim. 100 bin dolar olur, 150 bin dolar olur ama 10 bin dolar da olur. Bunun bence kimse sözlü olarak taahhütünü veremez. Ben burada teknik olarak bir yorum yapılmasını şahsen çok da uygun bulmuyorum. Bilmiyorsun çünkü. Ama gerçek olan şu, Bitcoin o kadar yükselmesine rağmen altcoin'lerin ciddi anlamda hala o zararları çıkaramayan insanlar topluluğunun olması da şöyle bir farkındalığa neden oldu. Evet, böyle bir piyasa var ancak bu piyasanın olması senin zengin olacağın anlamına gelmiyor. Demek ki burada seçici olmak, ürünleri tanımak, şirketleri tanımak çok önemli. Aynı borsadan hisse senedi alır gibi düşünmek lazım. Borsaya giren herkes zengin mi oluyor? Hayır. Ama düzgün veya öngörülebilir bir şirket seçtiğin zaman borsanın %20 getirisi varsa belki yılın ilk çeyreğinde %100 kazanan bile oldu. Bu tamamen senin tercihinle alakalı, riskinle alakalı, kafayı verdiğin yer stratejiyle alakalı.
Strateji.
Dolayısıyla burada altcoin'lerde şu anda insanlar, örnek veriyorum, zararının %50'sini kurtardı. Bitcoin tarafını tamamını kurtardı. Artıya geçtiler. Ama bekleme maliyetleri var orada. Ciddi bir zarar yine var. Ama sonuç itibariyle özellikle Bitcoin satın alanlar için iyi günler geçiyor. Altcoin'ler hala beklemeye devam ediyor. Şimdi de sosyal medyada şey çalışması yapılıyor. İşte altcoin'lerde de sıra geldi. Burada da bir rüzgar esecek diye böyle bir çalışma var.
Neden, nasıl yapılır veya neye göre bunu yorumluyorlar orası ayrı. Dolayısıyla biraz temkinli olmakta fayda var. Ha, mantıken
Benim anladığım kadarıyla söylüyorsunuz. Hani nasıl borsaya girerken bir şirketi iyice araştırıp hisse almanız gerekiyorsa burada da ya bu proje gerçekten bir işe yarıyor mu?
evet, kesinlikle. Evet.
Bir geleceğe matuf bir önerdiği bir ya da ortaya koyduğu bir avantaj, değer var mı? Bunun iyice araştırılması ve daha sonra bunun ekonomik altyapısında araştırılıp bu şekilde yatırım yapılmasını öneriyorsunuz.
Şimdi gerçek olan bir şey var Onur Bey. Biz ülke olarak yabancı dil öğrenmeyi çok sevmiyoruz malum biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi ev hanımları bile, bakın ev hanımları bile çıkıp altcoin'lerden hiç duymadığı ancak çevresinde veya sosyal medyada denk geldi bir altcoin'e gidiyor, yatırım yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? Kolundaki bileziğini satıyor. Araba paraları var. Bunu böyle yatırım yapıyorlar vesaire. Ben de diyorum ki gün içinde böyle onlarca mesaj gidiyor veya sokağa çıktığımız zaman insanlar bize sorular soruyorlar. Ben diyorum ki mesela X firması İngilizce olarak bana söylüyor. Ne demek diyorum mesela? Kimin diyorum? Ne iş yapar diyorum? Ne zaman kurulmuş diyorum falan. Hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi borsa yatırımcısına gelelim içeride. Bu kripto para piyasasındaki yatırımcılardan örnek verdim ya. Bir de borsa yatırımcısına örnek verelim. Abi benim şöyle bir hissem var. Şu çıkar mı? Şu düşer mi falan. Herkesin arasında böyle bir muhabbet. Ben diyorum ki bak dostum, bu şirket kaç yılında kuruldu? Ne üretiyor? İthalat mı yapıyor, ihracat mı yapıyor? Ne kadar bütçesi var? Temettü dağıtıyor mu falan? Hiç haberi yok. O sadece endeks tarafına bakıyor. 10 bin olacağız mı? 15 bin olacağız mı? Yahu 10-15 puan olmamız senin hisse senedinin veya seçtiğin şirketin kazandırıcı anlamına gelmiyor ki. Ve dolayısıyla insanlar aslında neye yatırım yaptığını bilse, algılasa daha bence bilinçli bir yatırımcı olacak. Daha riski azaltan. Yani altındaki arabayı satarak bu piyasaya giren borsaya, dövize, altına, sadece kripto para piyasasına girmeye gerek yok. Bir şekilde finansal okur yazarlık yoksa kripto da batmazsa dövizde batar. Dövizde batmazsa altında batar. Altında batmazsa borsada batar. Bir şekilde batar. Belki de ticarette batar. Belki dolandırılır. Bilemezsin. Ama burada farkındalık kısmıyla ben daha çok ilgilendiğim için şu anda 73 bin olan Bitcoin'in ben 150 bin dolar veya 50 bin dolar diye telaffuz etmem bir finans analisti olarak çok uygun şahsen görmüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Altcoin'ler daha yükselmedi. Burada tamamen bir yasal düzenleme geldikten sonra ki Hazine Maliye Bakanı geçen hafta bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Bu sefer tüketiciler korunduğunu gördükten sonra daha çok güvende kendilerini hissettikleri için bence bu tarafta biraz daha iyimserlik olur. Biraz daha pozitif beklenti artar ve fiyatlar da haliyle olumlu bir tepki verir. Bunu söyleyebilirim.
Açıklamasını da hatırlatalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in seçimden sonra, yani yerel seçimlerden sonra kripto paralarla alakalı yasal düzenlemenin meclise getirileceğini ve burada işlerin yatırımcı için zorlaştırılmayacağını da özellikle vurguladı.
Evet.
Böyle bir açıklaması oldu Sayın Mehmet Şimşek'in. Şimdi dilerseniz tabii altınla alakalı çok fazla insanların merakı, sorusu var. Aslında orada da yani insanlar hep aslında siz gene aynı noktaya belki değineceksiniz. İnsanların aklında hep şu soru oluyor: Altın buradan alınır mı?
Evet.
Ama soruyu şöyle sorayım. Hani önümüzdeki dönemde altın yatırımcısını neler bekliyor?
Ben dün akşam kişisel sosyal medya hesabından altın yatırımcılara şöyle bir mesaj verdim. Artık fiyatı bırakın, ürüne bakın. Yani artık altın ne olacak kısmından ziyade altın, fiziki altın bulabileceğiz mi? İş oraya geldi çünkü. Hemen örneğini vermek istiyorum. <coughs> Geçen haftaki sohbetimizde de bu konuya değinmiştim ben. Darphane tarafından üretilen sikke altınlar, Sarrafiye grubu altınlara darphane talebe yetişemiyor. Arz tarafında ciddi problemler yaşanıyor. Rafinelerde 24 ayar gram altın basımında ciddi anlamda bir problem yaşıyor. Talebe yetişemiyor. Dolayısıyla işçilikler gündeme geliyor. İşçilikler gündeme gelince de maliyetler artıyor. Şimdi bugün çeyrek altın, fizik altın üzerinden konuşalım. Çeyrek altın alan bir vatandaş 75 lira işçilikli. Gram altın alan 15 lira veya 45 lira işçilikli. Bu işçilikli ne demek biliyor musunuz? Sizin normalde ekranda 2178 lira gördüğünüz altının sadece bir tabela fiyatı var. Komedi, tam komedi yani. Öyle bir rakam yok. Nerede yok? Ne kuyumcularda var, ne kapalı çarşıda toptancılarda var, ne de bankalarda var. Bu fiyat niye var? KKM'den dönüşlerde resmi kurda var. Ne demek oluyor? Vatandaş bir yıl önce fiziki altını gitti KKM'ye, altın KKM hesabına koydu. Vadesi doldu. Ne yapıyorlar? 2178 liradan hesaplıyorlar. Eline TL'yi veriyorlar. Git diyorlar, sen kazandın. Şimdi fiziki altını yerine al. Ve kardeşim 2178 liraya sen benim elime TL'yi sıkıştırdın. Ben gideceğim bunu serbest piyasalardan 2415 liraya alacağım. Aradaki farka bak. Ne oldu şimdi aradaki fark? Ya böyle bir şey var mı? 250 bin lira, 300 bin lira para koyacağım. Bir kilo altın yerine koy. Ne kazandım ben şimdi bir yılda? O yüzden artık altın yatırımcısı bir şeylerin farkına varmak için de bir şeyleri yakından takip etmesi lazım. 2400-2415 bugün. Haziran ayında muhtemelen 2700, sonra 3000, ondan sonra 3500 böyle gideceğiz. O tarafta problem yok. Ons 2168 dolar. <clears throat> Geçen hafta 2188 dolar seviyesindeydi. Şimdi 20 Mart'a kadar altın yatırımcıları veya dolar karşısındaki bütün varlıklarda <clears throat> yatay sakin bir süreç göreceğiz. Neden? Enflasyon verisini gördük.
Şimdi gözler FED'de. 20 Mart'ta Amerika Merkez Bankası FED nasıl bir karar verecek? 1. Pas geçecek. 2. Faiz indirim sinyali verecek. Benim kişisel öngörüm pas geçeceği yönünde.
Tahmininiz?
Haziran ayında da faiz indirimlerini başlatacağı yönünde. Bu ne demek oluyor? Yine altının önünün açık olduğunu bize göstermiş oluyor ve Haziran ayı içinde tekrar yukarı yönlü hareketlerde altının ilk gideceği nokta, 2024 yılındaki analiz raporunda iddia ettiğim nokta 2350 dolar seviyesi. 2350 dolar seviyesi bu yıl beklemeye devam ediyorum. Eğer burası test edilirse yukarıda 2500'e kadar yolu var ons altının. Gramda ilk hedefimiz 3000 lira seviyesi. 3000 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra 3500 direnci var yukarıda. Onları takip etmeyi sürdüreceğiz. Şimdi iki türlü altın yatırımcısı var. Sanal ortamda <clears throat> işlem yapanlar, bir de fiziki tarafta işlem yapanlar. Ama her ikisinin ortak özelliği şu. Yine uzun vadeli bir altın getirisi enflasyona karşı daha iyi olur. Biz altın biriktirelim mantığıyla bu hareketi yapıyorlar. Gayet de mantıklı. Dönüşüme baktığımız zaman da altın kolay kolay satılacak bir emtia değil. İki türlü nedenden dolayı satılır. Ev, araba alırsın, nakit ihtiyacın olur, satılır. İki, yine farklı bir yatırım aracına çevirirsin. Arsa olabilir, daire olabilir vesaire. Farklı bir yatırıma tercihini kullanırsın. Burada da olabilir. Ama öbür türlü altın alınır, miktarı artırılır. Bakın, alınır, miktarı artırılır, satılmaz. Satılmak için altın alınmaz.
Peki hocam, döviz tarafı da biraz hareketliydi geçtiğimiz hafta.
Evet.
İsterseniz ona da bir değinelim. Özellikle tabii dolar ve euro. Orada da insanların merak konusu.
Resmi kur tarafında 32.12 dolar TL kuru, 35.25 avro TL kuru. Serbest piyasalara baktığımız zaman 32.60, 35.57. Burada ciddi bir makas aralığı vardı. Resmi kur serbest piyasaları yakaladı. Yani 1-1,5 lira arasında bir geçen hafta bir makas aralığı vardı. Artık resmi kur da serbest piyasalara yaklaşmış oldu. Ve bundan sonraki süreçlerde bu makas aralığı korunur. Ama baskı gelirse serbest kur her zaman daha önde olmaya devam eder. Benim hedefim yine aynı bu yıl için. <laughs> 40-45 bandında dolar TL kuru, 50 lira seviyesinin üzerinde avro TL kuru. Yükselişler devam edecek. Her ay yeni bir rekor kıran döviz kuru karşımızda olacaktır.
Ocak ayında 30 lira, Şubat ayında 31 lira, Mart ayında da 32 lira. Demek ki Nisan ayında 33 lirayı göreceğiz. Böyle Mayıs ayında 34 lira. Böyle yukarı yönlü her ay rekor kıran bir yükseliş trendi beklediğimi ifade edebilirim.
Seçim sonrası o trendin hızlanmasını bekleyebilir miyiz?
Özellikle Mayıs sonrası bekliyorum. Özellikle Mayıs ayı içerisinde ve Mayıs sonrası bekliyorum. Mayıs, Haziran aylarında pik noktasının görülme ihtimali yüksek.
Peki son olarak borsaya değinelim de isterseniz daha sonra kapatalım.
Tabii. Borsa İstanbul 100 Endeksi yatay 8913 puan seviyesinde. Geçen hafta da izah etmiştim. 8750 puan destek seviyesi var. Buradan tekrar bir tepki alımı yaparak 9100'ü zorlar. Ama tekrar aşağıda 8750, tekrar 8400 benim takip ettiğim bant aralıkları. Aynen de öyle oldu. Geçen hafta 8728 puan seviyesine kadar geriledi. Tekrar 9350 puan seviyesine kadar yükseldi. Tekrar şu anda 9000 puan seviyesinin altında olan bir endeks var karşımızda. Ben yine 8750, devamında 8400 puan seviyesine destek seviyesi olarak korumaya ve beklemeye devam ediyorum. Orta ve uzun vadede pozitif ama kısa vadede negatif beklentimi sürdürüyorum.
Çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Evet, her perşembe olduğu gibi bu perşembe de Sayın İslam Memiş'le birlikteyiz. Kendisi birlikteydik. Kendisi de yayın boyunca birkaç defa vurguladı. Finansal okuryazarlık son derece önemli. Siz de bitlo.com'u ziyaret edip Bitlo Akademi'ye ya da Bitlo Rehber sayfalarına girerek hem kripto varlıklar hakkında hem de genel olarak finans ve ekonomi alanları hakkında çeşitli bilgiler hem başlangıç seviyesinde hem ileri seviyede edinebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızda takip ederek hem kripto varlıklara dair hem de diğer finansal enstrümanlara dair düzenli içeriklerle kendi bilginizi finansal okuryazarlığını arttırabilirsiniz. Önümüzdeki hafta yine Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.